AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk, AK Parti ilçe binasında düzenlenen basın toplantısında Mayıs ayı değerlendirmesi yaptı. Yapılan değerlendirmede Öztürk, altyapı, eğitim, konut fiyatları, Fethiyespor ve hakkında çıkan haberler hakkında açıklamalarda bulundu.
Hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi e, aylık olarak e, değerlendirme, günde değerlendirme toplantıları yaptık.
Haziran'ın ilk haftası da bitti. Maalesef yollar bitmedi diyen Öztürk şöyle konuştu.
Sizlerle yine bugün bizimle beraber. Arkadaşlar bildiğiniz gibi uzun zamandır, iki yıldır Fethiye'mizde altyapı çalışmaları devam ediyor ve bu eziyet haline aldı. E, biz zaman zaman bu konuda eleştirilerimizi, uyarılarımızı yaptık ama e, işlerin bir türlü bitmediğini görüyoruz ve insanlarımızdan, esnaflarımızdan, vatandaşlarımızdan, turistlerden, herkesten tepki bize iletiliyor. Biz sorumluluk duygusu içerisinde bazen bu konuları biraz bekletiyoruz. Fethiye'miz adına şikayetçi olma durumunda olmamak gayesiyle biraz bekliyoruz ama maalesef ki işlerin bitmediğini görüyoruz. Açıklamalarda bakıyoruz ki belediye başkanımız zaman zaman işte Nisan'da bitecek, Mayıs'ta bitecek derken e, sezonun ortasına geldik. Haziran'ın ilk haftası da bitti. Maalesef yollar bitmedi, bitecek gibi de gözükmüyor. Bildiğiniz gibi geçen sene Ölüdeniz yolunda, Ovacık'ta, Hisarönü'nde birçok yerde çalışma yapıldı ve farklı farklı alanlarda yapıldı. Ben sizlerle yaptığım daha önceki basın toplantılarında, belediye meclisinde yaptığım açıklamalarda hep şunu söyledim. Altyapı çalışmaları gereklidir. Biz de destek verdik, yapılsın. Fakat planlamayı düzgün yapın. Yolları, tabelaları, alternatif yolları geliştirin, işaretleyin, insanları yönlendirin, zor durumda bırakmayın. Defalarca bunu şikayet noktalarında gördüm. Bana telefon açanlar oldu ve bu konuda sorumluluk duygusu içerisinde belediyemizin bir an önce bu işleri bitirmesini, bitiremeyecekse eğer sezonun sonuna ertelemesini tavsiye ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bana gelen şikayetlerden bir tanesi, esnafımızdan gelen şikayetlerden bir tanesi, Fethiye'nin her tarafında.
Şehrimizin en güzel yerlerinde seyyar satıcılar arttı diyen Turgay Öztürk şunları söyledi.
Vatandaşımız haklı olarak diyor ki ben dükkan tutuyorum, kira ödüyorum, stopaj ödüyorum, eleman çalıştırıyorum, vergi ödüyorum ama benim karşımda e, haksız rekabet yapan seyyar satıcılar var ve şehrin hem güzelliğini bozuyorlar hem de sabit esnafımızı e, sıkıntıya sokuyorlar. Bu konuda vatandaşlarımızdan son derece haklı e, eleştiriler e, geldiğini görüyorum. Bu konuda belediyenin daha adil olmasını, hakkaniyetli davranmasını rica ediyorum.
Fethiye Ömer Özyer Anadolu Lisesi proje okulu olduğunu belirten Öztürk şöyle konuştu.
Evet arkadaşlar, elimizde biliyorsunuz eğitimle ilgili bazı çalışmalarımız oldu. Mustafa Kemal Endüstri Meslek Lisesi'ni taşımıştık yeni binasına. Sonrasında e, Gülşen Gökçe Meslek Lisesi'ni spor lisesine dönüştürmüştük. Onun sonucunda tabii eğitim çalışmalarımız devam etti. E, Milli Eğitim İl Müdürlüğümüzün, buradaki okul idaresinin yaptığı çalışmalar sonucunda Ömer Özyer Okulu'nun e, proje okulu olması konusunda çalışmalarımız vardı. Bu konu tabii bakanlığımıza iletildi. Vekillerimizin, il başkanımızın ve Fethiye İlçe Teşkilatımızın da e, gayretleriyle bu sonucu aldık. E, Fethiye e, Ömer Özyer Anadolu Lisesi artık proje okuludur. E, bu da e, Fethiye'mize hayırlı olsun diyorum. Eğitim camiamıza hayırlı olsun diyorum.
Çatalarık mahallemizde üzerinde vatandaşlarımızın evleri bulunan hazineye ait parsellerin vatandaşlarımıza satışı problemini çözdük dedi.
Ee, geçtiğimiz aylarda Çatarık Mahalle Muhtarımızın talepleri doğrultusunda biz e, Muğla'ya da gittik bununla ilgili. E, Çevre Şehircilik İl Müdürümüzle, Milli Emlak Daire Başkanımız Yusuf Bey'le hepsiyle bu konuları görüşmüştük. Konuyu daha sonra buraya gelişlerinde hem il başkanımıza hem vekillerimize aktardık. Muhtarımızın da e, sürekli bizi araması e, neticesinde biz de yukarıya doğru bu konuyu ilettik zaman zaman ve neticede Çatarık Mahallesi'nde E, hak sahiplerinin, yani hazine arazisi üzeri, arsası üzerinde e, evi bulunan vatandaşlarımızın arsa fiyatlarında bir sıkıntı vardı. Tekrar güncellendi rakamlar ve vatandaşların alması için bir imkan sağlanmış oldu. Ama sonuçta penaltılarla sonuca gidildi ve Fethiyespor'umuz şampiyon oldu.
Fethiyespor C H P'nin arka bahçesi değildir diyen Turgay Öztürk şunları söyledi.
Kupayı hak etti. Tabii kupayı hak ettikten sonra sahada bir kupa töreni yapıldı. Bir baktık ki sahada Fethiye C H P ilçe başkanı, başkandan, sporculardan hepsinden önce önde koşuyorlar kupayı kaldırmak için. Yani bu bize biraz e, ilginç geldi. Yani protokolde olarak bunu e, bu şekilde kutlamak belki sevincini kontrol edememiştir arkadaşımız ama tabii bu bir spor faaliyeti. Orada sporcularımız, yöneticilerimiz, başkanımız ve diğer e, destek verenler da bu günü kendileri kutlamak e, isterler. E, siyasi partilerin orada bu işi şov haline dönüştürmeleri, partileriyle hep beraber sahada koşuşturmaları e, bize biraz ilginç geldi. Doğrusu bunu söylemeden geçemeyeceğim. Arkasından tabii Fethiye'de de kutlamalar oldu. Şehitlerimiz olduğu için biraz ertelendi. E, ertelenince ben tabii şehir dışında olduğum için o kutlamalara ve konvoya katılamadım. Abi baktık ki yine konvoyda e, Osman Gürün Büyükşehir Belediye Başkanı, Fethiye Belediye Başkanı, herkes e, otobüsün en ön sırasında. Yani yeteri kadar destek vermeyenler nemalanma aşamasına gelince, kutlama aşamasına gelince bakıyoruz kupayı hiç kimselere bırakmadılar. Ee, orada yerlerini aldılar. Daha önce maçlarda da görmedik, pek gelip gittiklerini de görmedik ama kutlamada otobüsün ön sırasında gördük arkadaşlar. Bunu bir daha dikkatinize sunmak isterim.
Benim görevim AK Parti Fethiye İlçe Başkanlığı'dır, diyen Öztürk şöyle konuştu.
Şimdi arkadaşlar, e, tabii sporda güzel. Arkadaşlar son olarak bir konu daha var. Ee, geçen hafta bir gazetede, internet sitesinde hakkımda bir haber çıktı. Ee, milletvekili adaylığım konusunda Ankara'ya işte kulis yaptığımız, çalıştığımız şeklinde. Şimdi bu tabii benim e, bilgim dışında olan bir yorum diye düşünüyorum. Bizim böyle bir niyetimiz yok. Ben şu an itibariyle AK Parti Fethiye İlçe Başkanıyım. Aynı zamanda Fethiye Belediye Meclis Üyesiyim ve Grup Başkanıyım. Dolayısıyla benim için önemli olan bu partimin bana vermiş olduğu onurlu görevleri en iyi şekilde yapmak ve e, iki bin yirmi üç hedeflerimize doğru ilerlemek. iki bin yirmi dörtte Fethiye'yi Ak Belediyeciliğe kavuşturmak. E, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı bir kez daha Cumhurbaşkanı olarak seçmek ve buna katkı vermek. iki bin yirmi üç, e, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir vizyonuna doğru Türkiye'nin yeniden inşası konusunda arkadaşlarımla birlikte elimden geldiğince çalışmak. Tek amacımız, gayemiz budur. Bu konuda bir açıklama ihtiyacı duydum.